Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir soracak olursanız elhamdülillah iyi olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biraz narkozun etkisi var. Beni öksürtüyor. Hem de kafam çok ağrıyor. <clears throat> Onda pek iyi değilim yani. Fazla iyi sayılmam. Halsizleştiriyor o da beni.
Ayağa kalkamıyor. Kalksan bir.
Ay, ayağa kalktım mı da dikişiyle ağrıyor az bir şey.
Hı.
Onda ameliyatıyla ağrıyor az bir şey. O da biraz beni kıvrandırıyor. Oturdum kalktım mı iyiyim sonra. <clears throat> İnşallah bugün taburcu olacak arkadaşlar. Belli ya da belirsiz bilmiyorum. Çocuğun şişini getirdi kağıtlarını. Daha sen taburcu değil misin dediler.
Ne oldu? Ne oldu anneanne?
Neva'nın böyle ağlayası tuttu arkadaşlar. İki gündür iyi ağlamıyordu. iki üç gündür.
Meme istiyormuş, acıkmış.
Acıktı ya. Aslında daha şimdi video başlatmadan önce emdirdim arkadaşlar.
Tamam, tamam.
Annem de altını değiştirince yine istiyor. Bir de doymadı arkadaşlar. Kilosundan düşmüş, mama verdiler. Çünkü süt gelmiyordu. Daha yeni yeni süt gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, dünkü yorumlardan hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten hepsini gördüm ama cevaplayamadım. Ee, saat kaç, dörtte bir gördüm. Altıda bir kalkıyor işte. Öyle öyle Neva'nın şişiyle kalkıyorum bir. Yusuf zaten uyuyor arkadaşlar. Neva da ona çekmiş herhalde.
Ne zaman uyudum da?
Ne zaman uyumadım da Yusuf Yusuf diyorum, annem uyanmasın diye.
En çok siz uyudunuz. Ben hiç uyuyamıyorum ki.
Esas esas vallahi esas.
Anam yine geliyor öksürük.
Aman tutulsun da.
Araya kafam da ağrıyor. Kahve de içtim arkadaşlar. Sizin tavsiyelerinize uyuyor tabii ki. Yusuf bir acı kahve aldı geldi. İçtim ama yine de beni var ya terletiyor ha.
O hemen hemen geçmez.
Ne diyormuş da kaç kaç?
Narkoz atarmış.
Narkozu, narkozun gitmesini etkiliyormuş.
Ha. Terliyor ondan olabilir belki de.
He?
Atıyordu belki terliyor mu?
Terlemenin ne alakası var?
Niye?
Ta gelin gelin terliyorum zaten.
Ne mi? Esas sen de geç var.
Aha, yavaş yavaş yavaş.
Yavaş.
Böyle oluyor işte arkadaşlar. Niye böyle oluyor? Evet arkadaşlar, doktorumuz geldi.
Bir de taburcu ettilerdi.
Aynen bizi taburcu ettiler.
Üç daha kalsaydık sevdik.
<laughs> Hızda kalsaydı sevmiş.
Bir gidelim diyor, bir gitsek diyor.
Vallahi arkadaşlar çok kötü. Hele bir de terledi mi insan
Bunlar da koyuyor anne.
Koy annem Ama onlar şey yanlarına koy da işte bilelim.
daha bir kötü oluyormuş. Hemen gidip banyo yapmak istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar şöyle e, başkanımızdan yani devletimizden bize şey geldi. Hede, hedaye geldi, hedaye.
Güzel.
Hediye hediye.
Hedaye.
Hediye.
<laughs> Ondan sonra bileydim diyorum, almazdım çanta. Bir buçuk milyara çanta aldım arkadaşlar. Onda nasıl güzel çanta geldi vallahi. Bilemedik kardeş diyor ya.
Olsun ya. Kalkarsın ha.
Şöyle Neva'mızın çantasını da hazırladık. Babası alacak inşallah. Babam da geliyor arkadaşlar, yola çıktı. Şimdi benim reçetem bekleniyor. Oradan sonra da e, Yusuf'la birlikte bebek odasına gidecek. Orada bana biraz bir şeyler anlatacaklarmış işte. Aslında sabah anlattılar da bir daha anlatacaklar yarın.
Hümeyra ona.
<clears throat> Ne maşallah maşallah kızıma.
Arkadaşlar elini hiç içeriye sokmak istemiyor. İlla biri dışarıda duracak.
He, o zaten karnımda da öyleydi arkadaşlar. Elimi falan üstüne koydum mu karnımın üstüne hemen hareket ediyordu. Hiç istemiyordu.
Ne oldu? Ne oldu? Aman aman aman.
Bir de ağla, bir de ağla.
Ne oldu anneanne?
Acıktı yani.
Ay ama biraz kafam ağrıyor. Ee,
Acık şeyle geldik diyorum, bir, bir posta eşyamız oldu.
he, üç tane çantayla geldik. dört beş oldu diyenin hesabı. Hastanede kaldın mı öyle oluyor ya.
Ne annesinin karnındaydı. İlk çantayla geldik artık.
İki çantayı zor taşıyordu. Şimdi beş mi oldu? Altı mı oldu?
<laughs> Gelin hediyelerimizden Allah razı olsun.
Ne? Ağlama.
Akşam da misafirimiz vardı arkadaşlar. Rukiye abla.
Piş.
Ee, ansızın çıktı geldi. Bizim Rukiye değil ha, buralı.
Ne?
Aslında Kırşehirliymiş de. Kırşehirli miydi?
Meyra.
Kırşehirli miydi?
Efendim? Hasta mı gelecek abla? Evet arkadaşlar, biz taburcu ettiler. Her şeyimizi hazırladık. Ben de hazırlandım. Babam da geldi. Hem babamdan eşyalar alacak. Neva'ya da mama verdiler canlarım. Annem de mamasını içiriyor. Çok şükür gidiyor gayrı. Allah'tan şeyleri çıkardılar arkadaşlar. Serum şeylerini.
Pek mi sevindin gidecek?
Ona sevindim yani.
Niye? Yataydın ki onda.
İki gün daha yatardım da kolumdakilerine dayanamadım arkadaşlar.
Evet.
Davlet tap baş parmağımdan falan kan aldılar ya. Onlardan falan sonradan korktum. Aynı babaannem gibi yine geliyorlar diyorum bir.
Yani.
Öyle yani. Acaba gelecekler de bir sefer ne yapacaklar, nereden kan alacaklar diye düşünüyorum, biliyor musun?
Orada değil ki ne gibi bir şey.
Ondan sonra arkadaşlar şuramda yeri buluyorlar damarı. Buradan alıyorlar, buradan diyorum, ne anne? <laughs>
Ee,
Ee, korkan niye başka yere sormasın öyle?
Ta oralarıma bakıyorlar ya, ben en sevmediğim şey buralar.
niye korktun Hümeyra? Korktun kızım, geldin geleli neyle uğraşıyorlar.
Ta baş parmağımdan alınca oradan kah.
Diyorlar ya Hümeyra anandan doğduğuna pişman ettik seni diyorlar ya.
He, doğurduğuna pişman ettik Hümeyra sen diyorlar bir. Ondan sonra Yusuf Yusuf diyorlar. Sen de gari bizden oldun diyorlar bir.
İyi her şeysine koştu Yusuf'un ya. Yusuf oldu.
Ah, babam da geldi.
Ha?
Hazırlandı seni bekliyor.
Oh yoruldum.
Baba oraya bir bak oraya.
Doldu bırak.
Ananın yolun şeyi.
Asansörden gelmedin mi? Niye merdivenden çıkmıyorsun?
Bir geliyor bir gelmiyor asansör ya.
Öyle anam adam. Üst üste mi çıkın ben?
Ha.
Hayır.
Asansör bir sonradan geliyor bir gelmiyor.
Ne öyle ne?
O da mamasını içiyor dedesi.
Şu mu ki?
Öyle yani arkadaşlar hazırladık. Yusuf'a da kadın başhemşire bir şey anlatıyor.
Bu cimcime.
Tam bizim de vardı Yusuf koyunlarımız diyor bir. Ondan sonra acaba tekrardan onu da telefon çaldı gitti hemşire.
Ee, tam konuşacak.
Tam iyi konuşacaklardı Yusuf'la ikisi.
Biraz zor diyor ama güzel iş diyor.
<coughs> Neyse arkadaşlar eve gittikten sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar geldik evimize çok şükür. Ondan sonra kahvaltımızı yaptık.
İştahlı konuş.
Sen duymuyorsun ya, ben aslında konuşuyorum da.
Sen duymuyorsun annem. Kulağın duymuyor ya.
He. Hayır bilmiyorum.
Evet arkadaşlar öyle diyor annem. İlle diyor Hümeyra diyor hiç hızlı konuşmuyor ben hiç duymuyorum diyor.
Çıkışta konuşayım. Daha nasıl konuşayım?
Duyuyor.
Kulağı duymuyor ya annemin.
He. Ah.
Az duyuyor.
Az duyuyor.
He.
Öylelikle valla teyzem geldi. Ondan sonra anneannem geldi. Ondan sonra Bayram babam geldi. Teyzem babamla giderken gitti arkadaşlar. Babam da Nevşehir'e gitti. Dişçi çağırmış. Doktorun hastanede. Ondan sonra Bayram babam gelmiş.
Emin annem de.
Emine anneciğim. Bayram babam deyince Emine annem de görüyorlar yani.
He.
He.
Emine yengem Aksaray'a geldi canım.
Ondan sonra e, Allah razı olsun Özlem ablamla birlikte geldiler.
He.
Diyorum oraya, oraya gideceğim de böyle davar olacak geldim.
Şeydim işte ben ben açıklama yaptım ya kesin Yusuf'un annesine babası gelmemiştir diye yazmışlar.
Ben gideceğim mi?
Ne alakası?
<laughs>
Ondan sonra Nevamızın aldı dedesi kucağına, ebesi dedesi.
He, ama
Değil mi?
babaannesine mi?
He.
Ne iste ne desin yenge sana? Babaanne mi desin, ebe mi desin?
Babaanne diyecek.
Babaanne diyecek.
Ne mi?
Ebe demesin mi?
He.
Şey babaanne midir Bayramgil?
İyi.
Eve diyor, eve diyor.
Bayramgil babaanne midir?
Ebe değilim.
Yok la
Eve diyor.
Ben ebem dedim
babaanne.
Babaanne iyi, babaanne iyi.
onlara.
He.
Ee, annem ba an Kezban Kezban bacım ne diyor?
Onlar da ebe dediler vallahi.
Bizim İkra ninedir ya.
He.
Bak Neva ninen gelmişti dedim. Yok nine dedirttirme anneanne dedirttir diyor.
He.
<laughs>
Vallahi olsun. Ebetsin keşke büyüsün.
He, büyüsün de.
Buyur buyur.
İnşallah kurban oldum Allah.
He.
Babaannem mesela babaanneme sonradan ebe dedim sevmedi beni.
He.
He.
Yo diyor il babama şikayet derdi bu bana ebe diyor babaanne desin diye.
Bak.
He.
Sevmezdi o öyle şeyi.
He.
Dedeler nasılsa dede ne?
Onlar da ebe dedi. Ben de sevindim. Ebe deyince ben de sevindim.
He, ne olacak şimdi anneanneyle bab.
Ebe de bir babaanne de bir canım.
Öyle.
He.
He.
Canlar sağ olsun.
Mesela annem ebe, yengem babaanne.
He.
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 Vay ebem vay. <laughs>
Onu da gösterin bari arkadaşlar. Sabahla gelmiş bir sinirleniyor. Niye bana telefon açmadınız diyor geldiğinizde diyor. Daha yeni geldik halbuki.
Daha yeni geldik, Adem dayım aradı anne. Adem dayım.
Nasıl fasulye neyi ıslatmış fasulye pişirin diye.
Ya.
Ya.
Ta sabahla erkenden kalkmış sen yiyemen.
Yedim mi? Ee, ebe bakmadan
Yani
Çocuğa gaz yapar ya Hümüş
ıslanmış.
Sa- sana çorba pişirir.
yiyemezsen.
Şehriye çorbası.
Ha.
nerede?
Hadi bak. İçinde et de olacak mı?
He.
Şehriye.
Yok be.
İçinde ıcık ıcık et olur benim bildiğim şehriye çorbasını.
Sen şiili çorba istiyorsun.
Uzun çok şehriye değil mi?
Etli çorba şey düğün çorbası var ya.
He.
Kokteyl çorbası istiyor.
Of, köfte değil.
Ben sana yapım var ıcıcık köfte var.
Nohutlu kokteyl.
Eben yapsın ya da ebenki de tatlı olur.
Köfte mi?
Hmm.
Yok uzun uzun olur ya.
Biliyorum şehriye.
Şehriye işte.
Şehriye işte. He, onun içinde azıcık et çıkardı böyle küçük.
He.
Hamurdan yapıyorlar o değil mi anne?
Ha sen tel şehriye diyorsun.
Tel şehriye.
Hazır çorba diyor bu.
Hazır çorba.
He.
E, eskiden alırdık ya onu.
Domates çorbası.
Ben hazır çorba yapayım.
Tel şehriye bilmiyorum ki.
He, o onu sanmıştı değil.
Yok abi domates çorba. O iyi değil ya. Biz hiç sevmiyorum.
Ne mi?
Kil çorba var ya. O,
He, ben onu severim.
He.
onu alır bu.
He.
Ondan alır bu. Ötekiler hep duruyor.
Ha.
E, on beş tane getirmişler. Öyle duruyor.
Allah Allah. Niye yapmadın anne babama?
Yok, içmezlik kimse.
<laughs>
Hangisini içmez imiş?
İşi yok, işi.
İç.
Aynı bulamak gibi, bulamaç gibi ne bileyim ben nasıl çorba.
Tel şehriye.
Ha onu mu içmiyor sevmiyor?
Bulamaz. Biz onu içmez ki.
Mercimek çorbası nem var ya mesela ta,
He.
Ha, ha onlar,
mantar çorbası.
Biraz ağır oluyor ya.
onlar olsa
He onlardan diyor.
İzmir çorbası da ötesinde var kaldım bulamaz gibi oluyor.
Onu şey suyunu yaparsan iyi oluyor canım. O her zaman öyle olur anne.
Adem getirmişti.
onu pişireceksin, az pişireceksin.
He bir, bir içimlik.
Gel, ha, bir içmeyeceksin, onun zabağına vurmayacak.
He.
Biz öyle der ki, hızlı, hızlı pişirirler. Sabaha bulgulan zaten dokar kupede.
Enes şu oradan e, eniştengilin önüne de koysa yapar da çayımızı katalım hadi. Sabahki çay içtiğim çaydan ben bir şey anlamadım.
Ben çay aşeriyorum herhalde. Çay seviyorum valla.
He. Kalk oğlum.
Hastanede içtim de sevmedim aslında.
Hastanenin çayı nasıl aldım? Kağıtçının bardağının çayı.
Bunlar çay değil ya.
Hoş
İlkay ablam getirdi de pek iyiydi onunki.
Kağıtlardan da
Onunki de çok atmış da ertesi gün iyi yapmışmış.
He.
O iyiydi.
ben dedim onu ona kararlı getirdi.
He diyor ya çoban ya diyor Yusuf diyor biliyor diyor.
Yine öksüreyle öksüreceğim.
He tut da iyi yoktur aman karnına dikkat et.
Arada bir geri veriyor, geri veriyor.
O da şeydir. Sen ördün Enes özledin ki bizi geldik.
Eve ne de uğramadılar ana.
Ne?
Uğramadılar mı?
Şu uğramadı Kamber bir uğrarıyor da.
Yazık Gamber gelir canım. Gamber dayanamaz.
Kamber gelseydi böyle.
Niye ne öğreteceydin?
İlaç atacak ya.
İlaç diyor ya. İlaç olmaz ki be yağma ya.
Kız inciden ilacı olur mu? Rüzgarda ilacı olur mu?
Ha öyle görüle.
Ya şey, olmaz ki.
He, rüzgar alır götürür.
He.
İyileşmezse atarım diyor.
Rüzgar, he rüzgar esiyor.
Esiyor da bir koca koca yağıyordu burada. Kem kotun oradan bu yana gelene rüzgar
Öyle ya.
He nasıl yağdı ondan sonra kesildi işte koydu
gideceğiz.
Keşke yağsa canım.
gitti.
Ben de diyorum davalar böyle ne olacak oğlum diyorum daha çek dışarıda.
He. Aa, Yusuf önünü çek de ben çayımızı alıp gelim anne.
Ha.
Otur otur kalkma.
Çocuğun gözünü
Otur da çek la, benim gibi otur ya. Ay, eben yanına otur.
Oraya mı?
Dayımı gördün mü dayısı?
Benim çayımızı kalsın mı?
O ne ya?
O da hümşe, Allah hümşe çay aldırdık ya o.
Ha.
Demlediydim.
Daha buz gibi oldu.
Daha yeni de getirdim la. Sen geldiğinde yeni geldiydi.
Hayır. Ev süpürüyorum arkadaşlar da arada bir tutuyorum, arada bir tutmuyor. <clears throat> Canı isterse tutuyor emziği.
Dur dur.
İnşallah.
Tutsun beni.
Ee, evet canlarım, bugünlük videomuz böyle olsun. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hı.
Meryem'in kanalına hoş geldiniz. Allah razı olsun sizden.
Ebesine
Çek çek yapayım da çek.
<laughs> Elini çek çek.
İyi sallay be gayrı. Ha.
Hadi hoşça kalın.
Ha.
Ha.
Daha kapatma. Hümeyra'nın kanalına gelin de.
Kapatıyorum kapatıyorum.
Dedim ya.
Ne mi?
He.
Dedi dedi.
Siz de Sevil Hanım.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un kanalına gelin.
Ha.
Yusuf kendi gelmiş adam hemen de bir dur.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kapatıyor mu da kız?
He, doğmuş video doğmuş.
He.
Heh.
Bugünlük videomuz böyle olsun diyelim. Sonra görüşmek üzere.
Arkasında getir.
Videomuz daha sonra gelir inşallah.
Evet.